Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Saat şu an 7.30. Bahçedeyiz. Ta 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 tam. <laughs> Şaşırdık mı? Hayır. Yalnız bahçeye inerken bile yoruluyorum. Çıkması işkence, inerken bile insan yoruluyor. Şimdi bizimkiler dal silkiyor. Şunun içinde tabak çanak var öğle yemeği için. Onları dayım şu hemen yolun başından verdi bana, kendisi indirdi. Çünkü ben gelirken 3 kez düştüm. Vücudum simsiyah, görmeniz <laughs> lazım. Şu taytımın rengi nasılsa vücudumda o renk olmaya başladı. Yani başörtüm. Ah, bugün telefonla çekim yapacağım. Bahçede hep telefonla çekim yapacağım aslında. Çünkü kamerayı buraya tozun toprağın içine koymak istemiyorum ki telefon için özellikle şöyle bir çanta almıştım biliyorsunuz. Hava en azından güneşli değil. Güneşliyken fındık toplamak tam bir işkence oluyor. Hava böyle daha bir bulutlu. O yüzden mutluyum. Saat 8'den akşam 5-5.30'a kadar, bazen 6'da olabiliyor mu bilmiyorum. Fındık toplayacağız. Kazamız mübarek olsun. İşe başlarken Rabbi Yesir'i, ondan sonra Sübhaneke ve Bismillahirrahmanirrahim'i, bir de Ya Şafi'yi okudum kendime. Ya Şafi hani böyle vücudum ağrıyor ya, böyle bir şey olmasın diye sağlık için. Bismillahirrahmanirrahim'i böcekten, inden, cinden, hayvandan, yılandan, her şeyden korumak için. Ondan sonra Sübhaneke işim rahat bitsin diye. Rabbi Yesir'i de her iş başında hani 3 kere Rabbi Yesir'i okuyoruz diye. Hepsini okudum. Şimdi başlayacağım. Bakın teyzem dal silkiyor. O dal silkelenince fındıklar yere düşüyor. Biz de yerden fındığı topluyoruz. O zaman bize kolay gelsin. <laughs> Fındıklarım tazeli.
Bu arada
Fındık satıyor musunuz diye çok soran arkadaş olmuş. Ama biz öyle adrese parça parça fındık gönderilmiyor. Hani bu fındık toplanıp herkes içinden kendisine çerezini alıyor işte çoluğuna çocuğuna. Geri kalan işte 700-800 bir ton artık ne kadar çıkarsa o şekilde satılıyor. Hani parça parça kargolarda fındık satılmıyor. Maalesef ki. Bunlar yaş fındık. Bunlar henüz kurutulacak. Bu şekilde zaten fındık satmam. Mesela kargoda bunlar hemen kurtlanabilir. O yüzden olmuyor. İsterdim hepiniz. Hepiniz gelin, ben size hepinize fındık veririm. Hem toplarız hem yeriz. <laughs> Şu an canım ne çekti biliyor musunuz? Sabah kahvaltı yapmıştım ama sabah ilk uyandığımız uykulu uykulu yapılan kahvaltının da saat 7'de pek bir şey olmuyor ama canım böyle demli koyu çay, yanına da sıcak böyle fırından yeni çıkmış zeytinli açma. Üf.
Şu an onu yerken kendimi hayal edip mutlu oluyorum. Neyse şuradaki hendeye kadar geldik. Şimdi bir daha aşağı iniyoruz. <laughs> İnebilirsem. İşte böyle yürümeye çalışıyoruz. Neyse kamerayı kapatayım da daha fazla düşüp başka yerlerimde morartmayayım. Önce şuradan o kadar kötü kaydım ve düştüm ki şuraya kadar ve orada sırgan varmış. Şöyle göstereyim, burada var mı göremiyorum. Düşerken yandan itibaren bacağımı şöyle komple yaktı. Nasıl yanıyor, nasıl var, böyle vuruyorum sürekli ayağıma ki geçsin diye. Bakın yengem ta nerede çuval taşıyor. Aa, millet nerede? Dayı. Korkarım ben bahçede tek başıma. Dayı. Ay dayım yok. Gidiyorum. Olması bu sepeti altımıza minder niyetine kullanacağız. Ah, salata görüyorum orada. Şurada bir patates kızartması.
Al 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 oğlum al.
Pilav ve şey de vardı.
Al.
Kavurma da varmış. Burada da çay demleniyor zaten. Ay çok yorgunum. Kavurma. <laughs>
Aklına gelebilecek.
Yumuşak bir hava var ki.
Yavaş yavaş gel bak.
Şurada dere.
Gel bak.
Geliyorum.
Buralarda düşmeyeceksin.
Tamam, düşmeyeceğim.
Dereye kadar gidersin.
Allah'ın izniyle.
Ha?
Allah'ın izniyle düşmeyeceğim.
Tamam, hayır, o telefonla oynarsan düşersin. Bırak o telefonu.
Şimdi bakın nerelerde fındık topluyorum.
Cebe.
Normal şartlarda asla çıkmam. Çok korkacağım yerler. Ama fındık bahçesinde oluyor. Geçiyorum, geçiyorum yenge. Karadeniz kadının çalışkanlığı diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Buradan indik. Şimdi ATV'ye bineceğiz. Umarım şarjım bitmez. Bakar mısınız?
Onu tekrar ineceksin, şey yapacak.
Çok kötü.
Bir de bardak.
Köye gideceğiz. Dayımın arkasına atlayacağım. Lütfen yanlış anlaşılma olmasın. Ben sürdüm. Yani tamam, bazı engebeli yerlerde dayım almış olabilir. Ama sürdüm. <laughs> Süre süre geldim. Şimdi ikindi geçti geçiyor. Hemen hızlıca kapıdan abdest alıp alt katta inşaatlı yerde namaz kılacağım. O sırada duş sırası bekleriz artık. Aşağıda şu deredeki bahçedeydik biliyorsunuz. Geldik ve öyle bir yağmur yağıyor ki şöyle göstereyim. Tuttu tuttu, herkesin eve girmesini bekledi mübarek. Çok şükür kolaylıkla bitirdik bugün de. Anneannemler sofrayı hazırladılar. Bu benim en sevdiğim çorba. Fasulye var içerisinde, taze fasulye. Mercimek çorbasının içerisine aktarıyorum. Bir de dün göstermiştik ama dün yapmamıştık. Patlıcan kızartması, patates pürelerimiz. Biz şimdi sofraya oturacağız. Evet, İpekçimle yine un oynayacağız. Günler ve Afgan'la çok oynardık, Can falan.
Çok seviyorum. İpek'cim de çok iyi oynuyor maşallah. Bakalım kim kazanacak. 3 el oynayacağız. Bakalım. Ve ne oldu ya? Bir şey oldu. Heh. Ve yine bir günün daha sonuna geldik arkadaşlar. Az önce arkadaşım geldi, Fatma. Onunla güzel böyle çay kahve içtik. Ama neden o sırada <laughs> video çekmediğim konusunda çok şeyim. Köyde kendi yaşıtım bir arkadaş buldum. Hemen alt tarafta oturuyor. Evimiz de yakın. Çay demledikçe çağırıyorum artık. Gündüzleri de bahçede olduğum için görüşemiyoruz. Akşamları geliyor. Onda iki tane çok tatlı bebişi var. Onu uyutup hemen yanıma doğru kaçıyor. Ve hani Medine'de yaşamış birisi. İslami konudan benden, İslami konularda benden çok çok daha üstün olduğu için böyle onunla sohbet etmek, muhabbet etmek, böyle her sohbetimiz sırasında ondan böyle yeni bir şeyler öğrenmek, kendime bir şeyler katmak beni çok çok mutlu ediyor. Ve ben bu tarz arkadaşlıkları çok seviyorum. Yani arkadaşlık ettiğim birinin bana bir şeyler öğretmesi ya da benim ona bir şeyler katmam. Çünkü öyle kuru kuruya arkadaşlık olmadığını düşünüyorum. Ve bir sofra, bir cemiyet, hani bir toplum, bir gruplaşma olduğu zaman muhakkak ki Allah'ın kelamı geçmesi gerekiyor. Melekler Rabbime haber gönderiyor derdi annem küçükken. Hani Allah'ın kelamının geçmediği bir sohbet, muhabbet hep böyle yarım kalıyor. Ve o zaman da böyle hani bir bereketsiz oluyor sanki veya o gün orada konuştuğum bir konudan, işte bir sohbetten, bir muhabbetten sonralarında bir maraz çıkabiliyor. Ama Allah'ın kelamı olunca hem Allah'ın kelamının hürmetine sen de bir daha çok dikkat ediyorsun. Hem de onun hürmetine oradaki sohbet, muhabbet hep bir böyle tatlılıkla kalıyor. Böyle hani tadı damağında kalır ya insanın, hep öyle oluyor. Yani ben öyle hissediyorum. O yüzden çok güzel sohbet ve muhabbet geçirdik burada. Yarın bahçeye gidecek mi bilmiyorum inanın ki. Şimdi ben namazımı kılıp yatacağım. Bugün hiç Can'la konuşamadık. Daha bu videoyu montajlayacağım. Anneannemle uyuyorum bu arada. <laughs> Buradaki yatağımı bıraktım. Anneannemle uyumaya geçiyorum. Hoşuma gidiyor anneannemle <laughs> uyumak. Ben böyle çok ana kuzusu bir kızım. Yani İstanbul'da annemi rahat bırakmam. Burada anneannemi rahat bırakmam. Bu arada Fatma'nın börek tarifini çok istediniz.
Belki bir gün Fatma yaparken hani ona gittiğimde çekebilirim. Belki hani gidemezsem Fatma'dan tarifini alıp ben sizin için yaparım. Ama biliyorum ki Fatma'nın yapmasını daha çok isteyeceksiniz. Belli olmaz, bilmiyorum. Fatma ile bunu konuşmam gerekiyor. Bu arada siz bu videoyu izlediğinizde, yani 12 Ağustos tarihinde Pınar'cığımın doğum günü. Pınar'cığım, seni çok seviyorum. İyi ki seninle tanışmışım. Benim için çok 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 değerli bir yerdesin. Hani bunu özellikle hem Seda hem sen altını çizmek istiyorum. İyi ki tanıdım. İyi ki yollarım sizlerle kesişti. Bu dönemi nişanlılık, işte düğün hazırlıkları dönemini beraber yaşıyoruz, beraber yapıyoruz. Ben <laughs> genelde seni örnek alan taraf oluyorum. Çünkü hem yaşça daha büyüksün hem de daha böyle aslında akıl yaşta değil baştadır derler ya. Yine de böyle daha böyle karakterine hayran kaldım. Abla kardeş ilişki, özellikle aile ilişkilerini çok seviyorum zaten. Bu böyle şey gibi oldu. Video içerisinde reklam gibi oldu ama asla öyle değil. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Bütün Şan ailesi olarak. Doğum günün kutlu olsun kuzucuğum. Seni çok seviyorum. Zaten muhtemelen sen bu videoları izlediğinde güzel şeyler olmuş olacak inşallah. Öyle. Sizler de videomu izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun inşallah. Hoşça kalın.